Merhaba. Şimdi İstanbul bizim benim sevdiğim bir şehir. Ee, burada çalışmayı çok istedim ama bir türlü nasip olmadı. Konya'da takılıyoruz biz. <laughs> Kendi memleketimizdeyiz. İstanbul'u severim. Ama FileMaker deyince biraz böyle kafamda soru işaretleri var. <laughs> Yani bazı zamanlar doksan beş yılında tanıştık FileMaker'la. Nereden tanıştık diyorum yani. <laughs> Neden dolayı diyoruz bunu? Şimdi FileMaker bir araç mıdır, amaç mıdır? Biz FileMaker'ı çok sevdik. Hatta FileMaker'cılardan daha çok sevdik. Onlar bu kadar benimsememiştir yani. Biz çok sevdik. Her işimizi FileMaker'da yapmaya kalktık. Hatta o kadar uç noktaya gittik ki kataloglar yaptık. İşte C D kataloglar yaptık. Yani e, bir tane projemde yetmiş yüz e, bir kağıda işte iki yüz tane resmi montajlayan program yaptım. Yani direkt matbaaya giden.
Organize matbaacı.
Bu kadar sevdik yani FileMaker'ı. Her şeyi FileMaker'la yapmaya çalıştık. Şu an bak bugün bile sorular geliyor. Donanımla haberleşebilir miyiz? İşte bilmem Modbus'tan veri okuyabilir miyiz? FileMaker'ın işi değil bunlar yani. <laughs>
Bir karga biliyoruz kuşu. Başka
Evet. Ya bir bildiğimiz bu olduğu için bunu çok sevdik. Şimdi bir tane resim var. Sanatçı burada güzel bir sorun tespit etmiş. Tozlanmış, çamurlanmış bir araba. Arabanın üzerine sanatını konuşturmuş. Aynı platformu başka bir sanatçı bu hale getirmiş. Ama ikisi de yanlış yapmış. Çünkü araba yıkandığı zaman bunların hepsi uçup gidecek yani. Doğru yapan kim?
yıkamacı. Yıkamacı.
Hayır. <laughs> Doğru yapan, doğru platformda, doğru zamanda, doğru aletlerle şu resmi yapan Da Vinci.
Yıkamacı.
Ama bu da para kazanamamış. Yani bu tabloyu alıp satan daha çok para kazanmış yani. <laughs> Aynı FileMaker'ın olduğu gibi şu anda. <laughs> Ya ben FileMaker'dan bu kadar para kazanmadım otuz yıllık çalışma hayatımda. Yani benim sattığım lisanslar, onların uzatma paraları falan filan daha güzel paralar kazandılar. <laughs> doksan beş yılında tanıştım dedim FileMaker'la. üç sıfırla başladık. Mehmet Bey'le, Mehmet Bey'in şirketinde, Misket Bilgisayar'da başladık bu işleri yapmaya. Bir sorun gördüğümüz zaman az önceki arka cam gibi böyle beynimizde fırtınalar kopuyor. Artık e, bilgisayar elimize yetişmiyor. Mouse elimize hızına yetişmiyor böyle. Tilkiler bir o tarafa bir o tarafa giderken bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Buna da FileMaker karşılık veriyor. Yani FileMaker o beynimizdeki düşünceleri bir yazılıma dökmemizde bize çok ciddi hızlar kazandırdı. Ne zaman? iki binli yıllarda. Artık FileMaker bence biraz geri kaldı yani. Yani FileMaker diğer platformlar daha da gelişti. Daha da hızlandılar. Ben hala bir e, tablo yaparken alıyorum filtreleri tek tek yerleştiriyorum. Bunları sıralayabilmek için tek tek scriptler yazıyorum.
Adam bir tane tool koymuş, çiziyorsun şeyde, sıralamasını yapıyor, filtrelemesini yapıyor, her şeyini yapıyor ve bunu saniyeler içerisinde koyuyor. Aynı layout'u ben iki gün uğraşıyorum yani şu anda. Ha bundan yirmi yıl önce ben tabloyu çiziyordum, portalı. Adam bunu yapamıyordu yirmi yıl önce. Şimdi beni geçti yani. <laughs> O zamanlar iddiaya giriyordum. Benim bir günde yaptığım sen bir ayda yap gel diyordum yani. <laughs> Yapamıyorlardı. <laughs> Ama artık yapabiliyorlar. FileMaker'dan para kazanamayınca ben de artık dedim ki bir şirkete gireyim. Kendi işimi yapayım. Kendi evimin kadını olayım dedim. Önce A Y D süspansiyonda, şimdi de A C V süspansiyonda çalışıyorum. Bu şirketin e, her noktasında yazılıma ihtiyaç var. Yani şirketin içinde gezerken, yani bir uçtan bir uca yürürken bile yazılım ihtiyaçlarını görebiliyorum yani. Ama hepsini yapmamız tabii ki mümkün değil. Yani en basit bir meydancı. Meydancı o gün nereyi temizlemiş, nereyi temizlememiş, tuvalete gelmiş mi, oraya imza atıyor tuvalete. Bunu ya atmazsın hadi kağıdı bitirelim diyoruz. Ama tabii süremiz, mesai saatlerimiz bunlara yetmiyor. Elimizden geldiğince kendi firmamızda
Tak koyayım iki.
<laughs> elimizi e, kendi firmamızda sorunu gördüğümüz yerlere küçük küçük yazılımlar yaparak, tabii gene FileMaker'la yapıyoruz. Çünkü başka bilmiyoruz yani. <laughs> Siz işimizi yürütüyoruz. A C V süspansiyon bünyesinde e, az önce Osman Bey dedi ki Halil abi olsa dedi E R P yapar dedi. Ben E R P yaparım diyen çok adam gördüm ama yapanı görmedim yani. <laughs> Dedeme sormuşlar. Dedem e, köyün bilir kişisidir böyle, önde gelenlerindendir. Halil abi demişler, sizin bizim köyde tütün yetişir mi demiş. Vallahi demiş, ekeni gördüm de biçeni görmedim demiş. <laughs> Aynen o hesap yani e, çevremizde küçük büyük birçok yazılımcı ben E R P yaparım diye çıktı yol ama yapamadılar. Yani bu işi yapanlar I F S, Kanyas, işte e, S A P gibi firmalar. Yani E R P küçük bir yazılım değil yani. Bizim yapacağımız ne? Bunların yapamadıklarını bunlara entegre olarak yapmak. Şimdi bizim bünyemizde E R P, I F S var. Veri tabanı Oracle. FileMaker Oracle'la çok güzel connection oluyor. A P I'leri çalıştırıyorum, veri çekiyorum, veri basıyorum yani. Puantaj sistemimiz var. Gördüğüm sorunlardan bir tanesi insan kaynaklarının problemiydi. E, Liper diye bir puantaj sistemi var. Turnikelerden veri okuyor. İşte yüz okuma cihazları var, tuvaletler var. Her taraftan veri geliyor. Ama veriyi böyle e, tek bir platformda gösteren bir ekran yok. Yani bir kısmı I F S'te, bir kısmı Liper'de, bir kısmı işte başka bir yazılım üzerinde raporu bir yerden çekiyorsun. İşte bunları dedik tek bir platforma toplayalım dedik ve bunların hepsini FileMaker'da topladık. Tabii topladığımız veriyi de yine aynı şekilde web sitesine, mobil uygulamamıza, işte TekDoğa, Google Maps uygulamalarına da entegre ettik.
Şöyle kabaca görüntüler göstereyim istedim. Ekran çok küçük tabii. Biz burada dört K sunum hazırladık. <laughs> sekiz yüz altı yüz projeksiyon var. <laughs> Nelerimiz var? İşte personel bilgilerini görebiliyoruz. Ee, vardiya oluşturumlar yapıyoruz. Yani her bölüm müdürü her cuma gelir, kendi vardiya listelerini oluşturur. Bu vardiya listeleri e, oluştuğu zaman tabii her şey birbirine entegre. Yani bir fabrika bünyesinde en küçük çalışandan en tepedeki adama kadar bütün süreçler birbirine entegre aslında. Bir vardiya listesi diye geçmeyin. Daha önce Excel'de yapılıyordu. O kadar karmaşa çıkıyordu ki. Adam üçüncü vardiyaya yazmışlar. İşte üçüncü vardiyada o adamın servisi yok. Gece oluyor, serviste gelemiyor. İşte yemek listeleri manuel çıkıyor. Gibi gibi bir sürü sorun vardı. Bu vardiya listelerini bu sistemden oluşturarak bütün sorunları giderdik. İşte personelin ekranına girdiğiniz zaman personelin tüm I F S'teki verilerini, buraya personelle ilgili herhangi bir elle kayıt girilmiyor. Elle verilerin tamamı I F S'te. Ama I F S'te bir doküman yönetim sistemi yok. İnsan kaynakları da e, dokümana en çok meraklı birim. Her şeyi avukatlar ıslak imza istiyor. Sen şimdi ne kadar elektronik imza anlatırsan anlat. Avukat diyor ki personelle ilgili her şey çıktı alınacak ve ıslak imzala, imzalanacak diyor. Ve bunu da tarayıp bir doküman yönetim sisteminde arşivleyeceksiniz, fiziki de arşivleyeceksiniz, dijital olarak da arşivleyeceksiniz, hepsini yapacaksınız diyor. Bu doküman yönetim sistemini biz FileMaker'da yaptık. Şurada doküman yönetim sistemi görünüyor da okuyamıyorsunuz. Tabii sol tarafta doküman gruplarımız var. FileMaker'dan çıkan tüm dokümanlar barkodlu çıkıyor. FileMaker dışından gelen dokümanlar da adam sağlık raporu getiriyor, ne bileyim işte e, tahlil sonuçları getiriyor insan kaynaklarına. Bunlar da personel kartından ilgili doküman grubuyla barkodu yazdırıp üzerine yapıştırılıyor, kağıdın üzerine. Barkod tanıma özellikle bir scanner'la da bunları akşama kadar bir iki E K'nın önünde taranacak dokümanlar. Koyuyor yüz tane dokümanı scanner'a, tarıyor, hepsi ilgili yerine gidiyor. Üzerindeki barkoda göre. Hiç uğraşmıyor. Yani şunu şu klasöre atayım, bunu bu adama yükleyeyim, bunu Hasan'a yükleyeyim, bunu Hüseyin'e yükleyeyim demiyor. Üzerindeki barkod, kare kod kime bağlıysa onun doküman yönetim sistemindeki klasörüne otomatik olarak P D F'ler akıyor. Burada hangi P D F'ler taranmamış, hangileri imzalanmış, hangileri imzalanmamış, kimin evrağında eksik var, bununla ilgili bütün raporları çekebiliyorlar. Örneğin bir tane işte izin çıkış formu. Köşesinde FileMaker'ın bastığı kare kod var. Mesela FileMaker'da biz kare kod yapamıyoruz. Yıllardır yapamıyoruz. Yani çok zor mu? <laughs> Yani FileMaker geliştiricilerin buraya bir işte çizgi barkod, kare barkod koymaları çok zor bir şey mi? Değil ama yapmadılar yani. İnatla biz de A P I'leri kullanıyoruz, fontlar kullanıyoruz. <laughs> Kendi kendimize çözümler üretiyoruz yani.
Bunları düzgün çeviriyor değil mi? Düzgün çeviriyor değil mi?
Ziyade çeviri yapıyor.
Elif şimdi çeviriyor.
Servisle ilgili bir entegrasyon yaptık. Bu sorunu da ben tespit ettim. Normalde orada İ K'da çalışan arkadaşlar yıllardır bu işi yapıyorlar. Yani İ K müdürü on beş yıldır bizde çalışıyor. Ama adam böyle bir sorun tespit etmiyor. Niye? Onun için bir sorun değil o. O bir iş. Şimdi yeni bir personel işe başlıyor. Şimdi Konya küçük bir yer. İstanbul çok daha büyük bir yer. O küçük bir yerde adam diyor ki ben diyor Lale Bahçe yolunda diyor bilmem İsmet Paşa İlkokulu'nun karşısında oturuyorum diyor. Hangi servise bineceğim diyor. Karşısındaki kız yirmi bir yirmi iki yaşında. Daha hayatında belki Lale Bahçe'ye gitmemiş. Bilmiyor Lale Bahçe'yi. Sonra o telefonu açıyor baş şoföre. Baş şoförü soruyor ya diyor Lale Bahçe'de diyor İsmet Paşa İlkokulu'nun karşısında oturuyormuş diyor. Bu amca diyor hangi servise binecek diyor. Baş şoför çıkartamıyor. Dur diyor Lale Bahçe servisinin şoförünü arayın diyor. Lale Bahçe şoförü, servisinin şoförü o okulu bilmiyor. Sonra diyorlar ki ya sen bir gün bin buradan şoförle in, hangi durakta indiysen akşam da oradan bin diyorlar en son artık yani. Bunun yerine bir orada e, Google A P I'lerle bir geliştirme yaptık. Adresini yazıyorsun personel, zaten I P S'ten yazılmış geliyor. Bana diyor servisini bul diyor oradaki Ayşe abla. Tecrübesiz, Konya'yı hiç bilmiyor. İstanbul'a gelsin İstanbul'da bilmiyor. Tıklıyor ve program e, servis listesinden ona en yakın durakları çıkartıyor. Diyor ki bu adam diyor Barış Caddesi e, Gerdan Otel önünden binerse diyor beş yüz on altı metre yürür diyor. Diğer duraktan binerse diyor dokuz yüz elli sekiz metre yürür diyor. Bütün duraklar bu şekilde sıralıyor. Ve en yakın durağı tıklayarak seçiyor. Ve bunun da çıktısını alıp adama veriyor. Bak diyor sen diyor e, çıktı vereceği tipler var. E, linkini alıp da e, WhatsApp'tan göndereceği tipler var. Yani herkes çalışıyor fabrikada. <laughs> Direkt linkini oradan kopyalıyor Google Maps'ten. Adam atıyor diyor bak senin evin burada diyor, buradan buraya yürüyeceksin diyor. Hatta program demosunu yapıyoruz, böyle denemeler yapıyoruz. Arkadaşım bir tanesi bir buçuk kilometre yürüyerek servise gidiyormuş. Yani gittiği güzergah şöyle. Bizim program buradan çıkarttı dokuz yüz metre. Ya yapma ya diyor, ben de dört yıldır buradan yürüyorum diyor. <laughs>
Yürümek iyidir.
Evet yani bin beş yüz metreyi dokuz yüz elli metreye düşürdük yani program sayesinde. Şu şekilde de adama yürüyüş yolunu gösterebiliyoruz. Aynı şekilde personelin günlük takibini bütün yöneticiler, müdürler uygulama üzerinden görebiliyorlar. Uygulamayı açtığı zaman kaç tane personel bağlıysa kendisine, herkes kaçta gelmiş, kaçta gitmiş, kim geç kalmış, kim erken çıkmış, kim yıllık izinde, kim iş raporlu, kimin çocuğu olmuş, kimin hastalığı olmuş, cenazesi var, her şeyi buradan takip edebiliyorlar. Eskiden soruyorsun elemana, Hasan nerede diyorsun. Bilmiyorum diyor, bir sorayım diyor. Telefonu açıp bir sorayım diyor, Hasan nerede? <laughs> Vardiyalardan bahsetmiştim. Ee, şimdi yapay zeka, yapay zeka diyoruz da biz de burada biraz yarım zeka yaptık yani. Yarım zeka vardiya listesini oluştururken o personelin geçmiş dört haftadaki vardiyalarına bakıyor. Eğer orada vardiya değişimlerinde bir algoritma tespit ederse bu haftaki vardiyasını otomatik atıyor. Önceleri millet pek e, güvenmedi buna. Ama sistem oturduktan sonra vardiya listesini alıyor, açıyor, oluştur diyor. yüzde doksan sekizini doğru bir şekilde oluşturuyor. Bir iki kişiyi değiştiriyor. O bir iki kişi de ne yapmış? Ee, normalde ikinci vardiyadan birinci vardiyaya geçmesi gerekiyormuş geçen hafta. Gelmiş konuşmuş. Demiş ki ya ben bu hafta da ikide geleyim demiş. Ondan dolayı o şekilde devam etmiş. Yani algoritmayı bozmuş. Sadece onlara müdahale ediyor. Geri kalan hepsini program kendisi hallediyor. Yapay zeka mı? Değil. <laughs> Yani script içerisinde yazılmış if komutlarıyla, döngülerle yapılmış bir şey. Yani biz başka bir şey kullanmayız. FileMaker. <laughs> Tabii bu listeyi hazırlarken şimdi bu vardiya listesini oluşturan kişiler tamam bir makine mühendisi biri, öbürü endüstri mühendisi ama bu arkadaşlar dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı iş kanunu bilmezler. Yani bir işçi gece vardiyasında kaç hafta çalıştırılır, üst üste kaç defa verilir, nasıl yapılır, işte geceden gündüze geçerken arada kaç saat olması lazım gibi detayları bilmez bu arkadaşlar. Yani makine mühendisi. Ama okumamış yani dört bin sekiz yüz elli yediyi okumamış. Bu program onları da engelliyor. Adamı birinci vardiya, iki vardiya değişim arasında en az işte on altı saat, on sekiz saat dinlendirmesi gerektiğini uyarıyor. Vardiyayı geri çekerken uyarıyor. Adama iki sefer üst üste gece vardiyasını yazmışsa uyarıyor, üçüncüyü yazdırmıyor. Artık diyor uyarmam seni, yazdır-, yazamazsın diyor yani. Adamı hep gece yazamazsın diyor. Gündüze de çevirmen lazım. O şekildeki diğer kanunlarda sistem hata yapmasını engelliyor. Vardiya listeleri oluşturduğu zaman servislerimiz de oluşuyor. Hangi hatta, hangi vardiyada kaç kişi var? Kim ne zaman gidecek, ne zaman gelecek? Tabii bu sayılar oluştuğu zaman yemek listeleri de oluşuyor. Hangi öğünde kaç kişi yemek yiyecek? Hepsini e, bunun başındaki arkadaşlar tek tuşla görebiliyor. Geri kalan zamanlarda ne yapıyor? Çaktırmadan işte <laughs> işlerini yapıyormuş gibi duruyorlar yani masaların başında.
Senin proje yattan daha iyi olmuş ya.
He?
Yattan, yat projesinden daha kompleks. Şu var.
Ya burada, burada bir de her şeyi anlatamıyoruz. Yani çok fazla detayı var ama her şeyi anlatamıyoruz. Yani şu projeyi Amerika'da bir firma yapmış olsalardı herhalde bir üç yüz bin dolar falan alırlardı yani. Biz üç bin dolar maaş almıyoruz. <laughs> Demirbaş takibimiz var. Fabrikanın her tarafında demirbaşlar var. Ben, ben bilgi işlem müdürüyüm. Bilgi işlemci olarak kişilere zimmetliyoruz demirbaşları. Kaliteciler işte kumpas zimmetliyor, diğer şeyler zimmetliyor. İ K farklı şeyler zimmetliyor. Tüm demirbaş süreçlerinde buradan takip ediyoruz. Demirbaş sayımlarımızı yapıyoruz. Bakım, onarımlar, şeyler hepsini buradan takip edebiliyoruz. Aynı demirbaş geçmiş tarihte kimler demiş, kimden kime geçmiş, e, arıza durumları nedir, teknik özellikleri nedir görebiliyoruz.
Şirket araçlarımızı buradan takip ediyoruz. Hangi araç, şimdi şirket araçları gün içerisinde görevde dışarı çıkıyor. Tamam gece bende ama gündüz de başkaları o arabayla bir yerlere gidebiliyor. İki hafta sonra bir ceza geliyor. Bu cezayı kim yedi? Oradaki idari işlerdeki arkadaş böyle kağıtları karıştırıyor, karıştırıyor, karıştırıyor. Bulabilirse ha hadi Osman Cabi diyor. Bu Osman Cabi maaşından kesiyor cezayı. Ama bulamazsa cebinden değil, şirketten gidiyor yani.
Cebinde.
<laughs> Ama bu sistemi kurduktan sonra böyle bir kaçak yok.
Şirkete diyor.
Hangi saatler arasında araç kimde? Cezanın saati tarihini eğer polis düzgün yazmışsa direkt nokta tespiti bulabiliyoruz. Tabii FileMaker'la inatlaşmıyorum artık. Yani her şeyi FileMaker'da yapacağız diye uğraşmıyoruz. Şimdi biz bir masaüstü uygulamasını yaptık, devreye aldık. Bir altı ay kullanıldı. Ama yöneticiler, müdürler kullanıyor bu uygulamayı. Yönetici müdür masasında oturmuyor. Sürekli fabrika içerisinde, sahada, masa başında oturan bir ben varım yöneticilerden, bir de satışçı var. Onda zaten ayın iki haftası yurt dışına gidiyor. Bir tek ben kalıyorum yani masa başında oturan yönetici müdür. Ben çok güzel kullanıyorum. <laughs> Ama diğer müdürler hep mobil. Diyorlar ki bunu cep telefonu istedim, isteyelim. Cep telefonu versiyonunu istediler benden. Biz tabii FileMaker'dan hep şunu istedik. Ctrl Shift D, alanları aç, tipleri belirle. Ondan sonra layout'a geç, düğmeleri koy, scriptleri yaz, al sana program. Bunu derle, Apple Store'a gönder, Google Store'a gönder. Hep bunu bekledik yani. Ama yapmadılar. <laughs> Yıllarca bekledik yani. Artık beklemiyoruz. Üçüncü parti firmalara e, veri tabanı S Q L, ben S Q L'e gerekli veriyi gönderiyorum. Arkadaşlar yaptılar programı. Bizim az önce saydığımız pro, e, modüllerin tamamı cep uygulaması olarak da bütün fabrikadaki personeller kullanıyor artık. Herkes kendi izin talebini, izin bakiyelerini, işte revir taleplerini buradan görüyor. Talebi girdiği anda yöneticisi mobil bile olsa, bilgisayarda oturmuyorsa bile talebi direkt görüyor, onaylıyor. İ K süreçleri başlıyor. Bütün süreçler ikisinde de var.
Store'da mı abi? Store'da yayın.
Yani Apple Store'da var, Android'de de var.
Hangi dilde yazdın?
Dilini hiç ilgilendirmiyorum. Ben
Bir sanat merak aslında.
hiç ilgilenmedim. Yani hangi dilde yazıyorsun, ne yapıyorsun hiç ilgilenmedim. Bana böyle uygulama yap dedim, yaptılar, getirdiler. <laughs>
Başkası.
Uçak yazdım.
Soruyorlardı da e,
What technology they use?
You don't know.
I know.
Just ordered.
I guess, I guess like
Token özelliği var. Mesela bir alttaki bir eleman izin talebinde bulunduğu zaman yöneticisine direkt ekran token geliyor. Yani böyle bir izin talebi var, onaylayacak mısın diye.
Heh. Aynı token'ı ben de kullanıyorum artık FileMaker'da. Orada onun A P I'sini e, özel yazdılar bana. FileMaker'dan bir durum oluştuğu zaman mesela bir de e, Mehmet Beylerin yazdığı satış tarafında kullandığımız FileMaker platformu var. Orada e, alttaki eleman teklifi hazırlayıp onaya gönder dediği zaman yöneticinin telefonuna FileMaker'dan bir onaylanacak teklifim var diye bildirim gidiyor. Ha, gönül ister ki oradan tıklayıp onaylasın ama gidip bilgisayar başına onaylıyor. Hemen bitti. Bundan arayüzleri de böyle çok detaya girmiyorum. Az önce anlattıklarımın tamamının mobili. Tamamıyla şeffaf bir şekilde e, personel tüm bilgilerini görebiliyor. Yemek listelerini görüyor, servisini, şeyini görebiliyor. Hepinize teşekkür ediyorum. Ben her zaman e, şunu savunuyorum. Birilerini taklit etmeyin. Hep taklit edilen olun. Mona Lisa, Mona Lisa'yı yapmış. Ondan sonra yüzlerce taklit çıktı ama hiçbiri e, bunun yerini tutmuyor. <laughs> Siz de aynı şekilde olun istiyorum yani.
Elinize sağlık.